Söyleyeceğim ya. Püh, ben kayda almamışım.
Başla.
Başlattım şimdi.
Bu oyun bu kadar eğlenceli değildi.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Ay şimdi mi eğlenceli değil?
Niye kimse birbirini vurmuyor?
Ben zamanı anlamadım.
Bir şey diyeceğim, ben niye sadece adamla V S atıyorum?
Lan
Niye kimse kimseyi vurmuyor?
Niye kimse yok? Ben sadece adamı vuruyorum yarım saattir. Tamam, bir de çot geldi hadi. Biri elektrik sıkıyor, yapma.
tek mermiyle nasıl hepimizi de vurdun ya?
Yapma o. Kaç. Canımın kaç olduğunu söylemek istemiyorum.
<laughs>
Birdi çünkü. <laughs> Ya o elektriği yine almışsın bak. Gel buraya gel. Kaçma, buraya gel. Seni tabancayla öldüreceğim doğarsam orada.
Al.
Ya bana niye vurdu ki? <laughs> Ben seni sevmiştim.
Lan bu ne mermisi? Of, anlamıyorum.
Çot önümde yok oldun lan.
<laughs> Anlamıyorum.
Arkamdaydın.
Batu, Batu.
Sen dur.
Lan beş ne?
Ne oldu kanka?
Daha fazla vuramıyorum ya. <laughs>
Böyle vuruyorsun kanka. <laughs> Böyle vurunca hep yanındaki ölüyor.
Ya oğlum.
Şurada biri var. Şurada da biri var.
Oh. Evet. yirmi dakika kalmış. Şuş.
Çüş. Adam gökyüzüne mi uçtu? Ne oldu orada?
Üç kere arda arda. Üç kere arda arda. Zaten kişi varmış benden başka.
Sana kırk mı vuruyorum ben ya? Ölsene.
on canım kaldı. Ya oğlum silah değiştiremiyorum ya.
Var ya, adamdan kaçıyordum fena. Uy, adama üç yüz altmış vurdu.
Beni kurtardın ha.
Ya.
Birine... Orada bir şeyler oldu.
Ya bu doğduğum, doğduğum yerde adam doğuyor. Birlikte bakışıyoruz.
Adamı yine öldürdüm kanka. Sıkıntı yok. O adam sadece ölüyor şu an.
Of.
Bozuk adam çok korkuyor. O adam ölüyor derken sen de ölüyormuşsun, özür dilerim.
Oh.
Merhaba. Merhaba.
Ya nasıl yüz yirmi vurdu? Oğlum ben vuramamışım işte. Hani sen vurmuşsun, ben vuramamışım.
<laughs> Dediğim gibi yüz yirmi vurdun, anladım.
yüz yirmi vurdun, hissettim onu.
Adam ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen? Ölsene. Tamam.
Bom. <laughs>
Ya oğlum beni bir salın da şu orospu çocuğunu bir geçeyim ben.
elli dört mü vurdum ya?
Bu kim ya yanımda?
Nereye yok oldun? Batu bir şey söyleyeceğim. O silah yasak sana. Sikerim ha.
Ne oldu ya? Ne yaptım?
Oğlum sa- sadece beni vuruyor.
O ne? Yanımda biri vardı. <laughs> Yanımda kimdi? Biri selam verip gitti. Oğuzhan. Bay bay. Üçlü kalkıyor.
Oğlum üçünüz de öldünüz mü burada? Ben ne yapacağım?
Yerdeyim.
<laughs>
<laughs> Oğuzhan'a iki vuruyorum diyecektim de. Oğuzhan o sorunu çözdü. Hepimizi öldürerek.
Ya kalmadı.
Vuramıyorum.
Ben şimdi sana pompayla <laughs> vuracağım. Sıktım geldi mi?
Ya oğlum neden bende kill kalmıyor?
Kamikaze.
Al.
<laughs> Kafama geldi.
Bir dakika, enerjim yok.
Şu adama vurun ya.
Vurdum.
Şu kim?
Seni sikeyim ben.
Görmeden vurdum ama öldü.
Seni sikeyim işte vurdum. Görüp de vursam bir şey demeyeceğim.
Sen o elektriği alma bir daha sakın.
Tut. O ne?
Şurada biri var mı? Vallahi vurdum lan.
Ne oluyor abi? <laughs>
Birine yirmi dört vurdum görmeden. Nerede o? Ben burada birine vurmuştum acaba nerede o? <laughs> Selam.
Nasıl vuramadım ya?
İçine girdim ya biraz.
Ya sekiz vurdum adama ya.
Ne yapıyorsun? Yapma.
Bak bende ne var?
Yapma.
Gel buraya.
Yapma dedim, yapma. <laughs> Geber, yapma.
Gel buraya.
Ya bırak beni be. Çocuk bırak beni yeter. <laughs> Biraz armor alalım. Almayalım. <laughs> Öleceğimi o kadar net anladım. Çok canım acıdı ama. Sen öyle. Şöyle yavaşça yürüyeyim. Ne oluyor be?
E benim <laughs> sende bozuk yok muydu?
Onu kim atıyor? Ya bunun kurşununu bitiren kim ya?
Ne oluyor lan? Ya bir sikeceğim ha.
<laughs> Rastgele sıktım.
Ya oğlum. Bir şey söyleyeceğim. Rastgele sıkılan bütün mermiler bana geliyor bu arada.
Onu rastgele sıkmadım ya.
Al lan. Aa! O ne? O ne? O ne? Oğlum elime levye alana kadar ölüyorum.
Bozuka çok üzücü bir silah ya.
Tut gelme artık.
Aa, en üzücü silah bu böcek abi. <laughs>
Adama sekiz vurdum çok. sekiz ya.
Lan oğlum iki vuruyorum. iki iki.
Alın size üzücü silah.
<laughs> Böcek attı.
Ne o?
Allah bana geliyorlar. Tekrar doğduğum yerde.
Oğlum yerdeyim ya. At şunu.
Al ÇOT sana kendi silahını. Adamın aldığı armora bak ya.
Durun ben şuradan bir geçeyim mi?
iki vuruyorum oğlum adama ya. Çocuğun götünden altmış vurdum.
Ya öyle o. Öyle artık.
Sen de öyle ya. altmış yedin. Merhaba.
Batu kaç canın var ya? İki kere vurdun mu?
Yok bir kere vurdum.
Bir kere mi vurdun?
Aynen.
Oğlum rezalet oyun ya. <laughs> doksan sekiz yapım oyun bu kadar olur.
Ya artık bir kurşunu doldurur musun ya yay?
<laughs> Olsa şu adamı banlayalım mı? Çünkü gerçekten sinirlenmeye başladım.
Bizim serverımız olsun.
Ne oldu lan? Ne yaptı ki adam?
Beni vuruyor.
Öldürüyor.
Bir şey yapmıyor ya.
İki vuruyorum bir de ben adamı.
Adam armor alıyor ya. O yüzden.
Hmm, dın.
Biri armorları emdi emdi.
O büyük ihtimal şurada. Beni vurmazsanız göstereceğim.
Adamı görüyorum ama adam kafamı yardı kanka. Şu an nerede olduğunu da bilmiyorum. Burada <laughs> istiyordu gitti bir yerde.
Ah benim o ben.
Geldi dokundu bana. Ben seni nereden vurdum ya?
Ya nasıl bende kalmaz o? Batu nasıl ne ara vurdu? Nasıl sinirlendim iyice.
Ben de Oğuzhan yoktu. Nerede öldü acaba? Vurdum ama çıkmıştı ekranından. Dur adamı gördüm. Vuruyor değil mi oradan şerefsiz?
Ya Batu amına koyayım seni. Ya zıplama sen de.
Evet. Oraya bir bomba atalım.
Zıplama be sen de.
Ne oldu ya? Oğuzhan'a gelen yollar ölüm.
Oh kaldım orada.
Ya sen ne yapıyorsun? Kimdi o?
E beni. Nereye kaçıyor?
Ben onu indireceğim şimdi. Bay bay.
Yeni biri geldi lan.
Silahımı aldığım an kafasını yardım adam. Oğuzhan o silah bırakır mısın?
Sinir.
Aa, Oğuzhan değilmiş o. Senin karakterin aynısı biri var.
Harbi mi?
Evet sen sandın.
E ben kimi öldürdüm az önce? Aa Oğuzhan değilmiş o.
Evet değilmiş değilmiş. Ben de öyle sandım.
Değiştireyim mi ben karakterimi?
İstiyorsan değiştir. Şu an her attığım shotgun'da bir şeyde e, füzede biri ölüyor. Şimdi çok olacak. Tamam devam.
Az öncekinde ölmedim ama. Yani yalanı sikeyim.
Evet.
<laughs> Çok sinirliyim şu an.
Şimdi de öldü mü? Nasıl ölmedi ya?
G-Man var mı G-Man?
Var.
Kim?
Hayır oyunda yok.
Ha,
Yani tam olduğunu bilmem lazım.
Oyunda yok ne demek lan?
Çünkü değişir.
şu an oldum.
Elimde elektrik var. Söyleyeyim.
Götüme sok elek... Ya kırk vurdum öl.
Oğuzhan'ın aynısı olan adamı üç tur kesiyorum. Adam oyundan çıkacak büyük ihtimal.
Art- artık ben onun aynısı değilim.
Değil misin? Ne oldu sen?
Jimmy.
G-Man.
Jimin'i ben biliyor muyum? Hayır. Biliyormuşum.
Takım elbiseli siyah bir adam.
Bu.
Şey zenci değil. Siyah takım elbiseli bir adam.
Oo çot.
Sinirlendim çünkü.
Baby.
Aa Jimmy.
<laughs> Aa. G.
Aa bir daha Jimmy.
Selam.
<laughs>
Benim kurşunum yok. Adamın var. Tamam öldü. Ben öldürmesem de sonuç olarak öldü. Ya bana vurmayın. Acıyor, acıyor. Ben kendimi öldüreceğim canım. <laughs> Gökyüzüne erdim. Ne yaptın bana? Düştüm mü öldüm bir de sonra. <laughs>
Ya gerçekten o kill de bana gelmedi mi?
Gelmedi kanka ya. Next try bro.
Ya üç oda P C bir. Bu ne oğlum? İnternet kafede mi oynuyor?
Vurma bana, vurma oradaki. Lütfen vurma bana.
Gerçi bu saatte, bu saatte ne internet kafesi?
Lan orada biri var. Orada biri var. Artık yok.
Onu ben vuruyordum Batu. Ya yemin ediyorum işin gücün çalmak.
Birine vurdum.
Sus.
Yok.
Ben kanka.
<laughs> Oğuzhan her o karakteri gördüğünde sen sanıyorsun. Ben değil. <laughs>
<laughs> Ödüm koptu.
Ya yeter yeter. Doğa, doğamıyorum.
Ödüm koptu ya. Ah.
Sesimi bıraktığım gibi ölmüşüm ya.
Nasıl on iki vurdum adama pompalıyla.
Adamın movement'ı çok iyi ya.
<laughs>
Diğer adamın da iyi.
Oğlum yanımda biri patladı. <laughs> Çok korkunçtu. Öleceğim zannettim.
Yok kafanın içinde patladı. Ölür müsün?
Ama
Çünkü ölmen lazım da o yüzden yani. Yanlış anlama. <laughs> Beni bombalanmayın.
Kendimi öldürdüm ya. Kendimi öldürdüm.
Sen kimsin be?
Tut. <gasps>
O kim lan, ne oluyor?
Oğlum çok korkunç.
Ya bir bırakın beni, bir bırakın.
Üstünde takım elbiseli bir adam zıpladı. Ayıp lan.
Kafama böcek atıyorsun ya. Ayıp diyor bir de.
Oğlum iki vuruyor. iki iki.
on vuruyor lan. O zırhlıdır.
Zırhı iki.
Bende zırh yok.
Zırhı iki vuruyor. Al.
Yok kardeşim, ben zırh kullanmıyorum.
Oğuzhan tut hepsini.
tuttum kanka.
Oğuzhan'ın karakteri var ya eski. O adam bok gibi oynuyor.
Adam şey yapıyor ya, etrafa falan bakıyor.
Ha. Baya kötü. Oğuzhan burada mısın?
Kanka ölür mü ya benim?
<laughs> Yok, ölmüş.
Dur dur lanet olsun.
Allah!
Nasıl ölmedim lan?
<laughs> Ben kamikazeyim ölmem.
Hadi be.
Seni kim öldürdü? Bakışıyorduk Oğuzhan'la.
Canım yok ya.
Sen öldürmedin mi beni?
Hayır ben vur vuramadım galiba.
Ben Newbie'nin beynini patlattım. Murder I. Oğuzhan mıydı? Şu.
Ya adam üstünde öldürdüğüm yerde doğdu.
Ah.
Altı
Oğlum
Nasıl vurdum öldürdüm?
vurdum.
niye arkamdan geliyorsunuz lan?
Alt, altı vurdum lan, altı. Vurmayayım daha iyi.
Arkamdan gelmeyin sapık herifler.
Lan oğlum altı lan altı.
üç canım var çok. <laughs> dokuz vursaydı vermiş.
<laughs> Oo çarpıştık havada.
Oğuzhan bir dur. Bir dur bakayım.
Ya ama ayıp be Batu.
Öldü mü lan Oğuzhan?
Vallahi ayıp. Ortada savaşıyor.
Oğuzhan adamın önüne geçtin ya. Arkasına pardon.
Aa birine vurdum. O ne?
Ondan özür dilerim şimdi.
Niye kimse yok? Korkuyor.
Al.
Öyle elektrikle çıkmam ben.
Ne birincisin?
Korkuma korku katıyorsun.
O, olsan adam seni de geçmiş ha.
Harbi mi?
Yiyorsa beni geçsin kardeşim.
Artık değil. Kilitledim olsun.
Bu ne oğlum? Sadece o saçma silah sesi geliyor. <laughs> Herkes şu an onunla oynuyor.
Ya arkana bak arkana.
Ne oldu?
Ölsene.
Oo, adam havada <laughs> kafası koptu adam.
Oy. Adamın <laughs> ağzına sıçtım. Çok güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Burayı izlemek lazım da.
Gör- Gördün mü?
Gördüm. Ve işin güzel yanı kayıttayım.
Oo, o zaman o vuruşum ölümsüzleşti iyice. Ne yapıyorsunuz siz aşağıda bir yerde? Siz savaşın, ben bir şuradan kurşun alacağım.
Ayıp be. Of. Double kill.
Oğuzhan ne yaptı lan? Kamikaze Oğuzhan iş başında.
O Batu doksan vurdum sana ya.
Evet, doğrudur.
Ölmen için daha ne yapabilirim?
on daha <laughs> vurman gerekiyor. Kolay aslında. Bir on daha.
Hayır, H S attım şeyde.
Biri üzerimde can dolduruyor.
Ben <laughs> itiraf da ediyorum. O kadar da iyi bir insanım. Ya bana şunu atmayın. Vallahi şu silah uyuzum var ya. Böcek atan birini görürsem ölme pahasına onu öldürüyorum.
Doğduğum gibi öldüm ya.
O adam ölmedi mi lan? Artık ölmedi.
Ortada mal mal dolaşıyorum. Beni niye kimse öldürmüyor?
Ne?
Kimse vuramıyordu.
Ben seni görmedim. Eyvah.
Silahım da yok.
Çot aşağı gel. Aşağı gel dedim. Öyle vurma.
Oo, kafan yarıldı.
<laughs>
Ya siktir git orospu çocuğu. Ya siktir git orospu çocuğu.
Ya bıraksam vuracağım adamı. Bir sal beni.
Ananı sikeceğim.
O adamı vuruyordum ben tam. seksen yedi adam.
Bak dört tur.
Yanından biri çıktı.
Dört tur. Adamlar dört tur peş peşe vuruyor. Dört tur peş peşe vuruyor.
Ne oluyor? Kim vuruyor beni ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Bir üstten biri alttan sıkıyor ya. Manyak mısınız?
Al. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum niye elime levye aldı abi? İkiye bastım.
Bir dakika hocam, kurşun değiştirip geliyorum.
Bekle ya. Tek yok.
<laughs> Aa öldü. Ben de öldüm ama o da öldü. Bö.
Ah.
Gelmedi lan.
Arkamda G-Man var.
Arkamda birileri beni vuruyor.
Aa!
Onu niye öldürdün? Sana diyorum onu neden öldürdün?
O ne lan? Bir şey uçtu.
<laughs> Kurşunum yokmuş fuck.
Nasıl ölmedin ya?
Nasıl five minutes remaining?
Öldüm kanka. Sen nasıl ölmedin peki?
Ya sırası mı ya?
Sana gelen adamı öldürdüm. Oğlum nasıl ölmüyorsun?
Sen de ölmedin.
Tamam.
<laughs> Ödeştik falan. Buraya ne oldu oğlum sana ya? Çocuğun iç organları gözüküyor. Ben bir şey yapmadım size.
Oğuzhan çok pis küfür edebilir bana. <laughs>
Ya vurma bana, vurma beni. Ya bunu kim açtı?
Ya
Kesin o hiçbir şey bilmeyen çocuk açtı bunu. Öyle hissediyorum.
hiçbir şey bilmeyen çocuk mu bilmiyorum ama anasını sikeyim.
Açmayın şunu ya. Uyuz oluyor.
Ah vurma vurma.
Aa gidemedim ya.
Ölüyoruz. Nerede ölsem diye bakayım. Tamam şurada daha iyi. Orada daha iyi ölür.
Oğuzhan'ı vurdum biraz.
Birine vurdun mu? Tamam bizden biri değil demek.
Ya. Ya.
Birilerinin kafası kopuyor ama nerede kopuyor anlayamıyorum. İki ne kanka? Biraz daha fazla vurayım.
Kanka iki yüz yirmi üç yedim senden sonra.
<laughs> Sen öldün artık yeter. Sen bokunu çıkardın.
Yapma.
Oha kanım fışkırdı.
Sen bokunu çıkardın. Adamı şu an peş peşe öldürüyorum. Nerede o? Şunu atma. <gasps> Adam dibimdeymiş. Bırak beni.
Aha bir kill.
Öldü.
Böceğini.
Böcekleri yem oldu.
İyiymiş ya böyle. <laughs>
Şu adamı öldürmek lazım. Öldü.
Olduğum yerden ateş ettim sadece.
Kim var? Nerede var? Ya bir dur çocuk be.
Ya ayıp.
<laughs>
Oğuzhan öldürdüm onu. Ama ha elektrik mi? O hoş değil. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor?
Birileri bombalıyor fena. Yine oraya gideceğim çünkü hiçbir şeyim yok. Ne kaybedebilirim?
Oğlum ben silah olmayan yerde duruyorum.
Onunla vurma. Vur. Aa kurşunum yok. <laughs>
Ya sikeceğim.
Şurada biri var.
Vallahi sikeceğim hepsini.
Çantav.
Oğlum ya yeter.
<laughs> Çok vurma.
Kill aldım. Uzun zaman sonra.
Bırak.
Adama sekiz vuruyorum. Bu nasıl bir armor? Ne aldın? Şuna vurun, bana vurmayın. Ne oldu lan?
O çubuk var.
Aa. Dırı dırı tıs.
Oğlum oynamayı bilmeyen adam beni vurdu az önce.
Oynamayı öğrenmiş olabilir artık.
sekiz kili var, biri benim. Bunu <laughs> bilmek çok üzücü.
Yeter lan, sinirlendim. Bir de bana sinirlenmiş ama.
Ne oluyor lan? Ya Batu amına koyayım Batu.
Görmeden vurmayı çok seviyorum ya. Burada biri var mı? Varmış. <laughs> yirmi canım vardı. Kamikazelik daha mantıklı geldi o.
Ya ebenin.
Ya o adama iki vurmasam belki. Merhaba.
Batu amına koyayım. Amına koyayım.
Amına koyayım ya. Çok benim içimden geçtiler kardeşim.
Evet tam ben sıkıyordum kafana.
Oyunu bilmeyen dediğim çocuk elektrik silahını keşfetmiş olamaz.
Ah.
<laughs> Oğuzhan paramparça oldu.
Parçaladı. Olsa, olsa elimde yok oldu. O böcek var ya.
Al lan.
Ya hayır. <laughs>
Vurma vurma dur. Dur anlaşabiliriz yavaş.
Tamam.
<laughs> Ya böceğin kanımı kemire kemire öldürdü beni ya. Oradan vurma.
Aldım.
Bana bu iğrenç silahı niye verdiniz ya? Oğuzhan'ın kafası nasıl patladı? Eight, seven, seven. Sen öleceksin şerefsiz. Sana çok uyuz oldum.
Bakalım ilk, en son kim ölecek? <laughs>
<laughs> Bence çok yakın geçti ya.
Batuhan beni ikiye katlamış.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Of. Ne oluyor?
Lan hemen başladım ya.
Devam mı?
Öyle başlama hemen. Merhaba.